Herkese selamlar. Ford'un S U V segmentinde başarılı işler çıkaran modeli Kuga yenilendi. Tamamen tasarımı elden geçirilen model birçok konuda iddialı hale gelmiş görünüyor. Tasarımda neler değişti derseniz, yeni Ford Kuga'nın tasarımı baştan aşağı yenilendi, elden geçirildi ve eskiden biliyorsunuz keskin hatlar kullanılıyordu. Şimdi ise otomobilde yuvarlak hatlar daha fazla hakim duruma getirilmiş. Yeni Ford Kuga artık C iki platformu üzerinde yükselecek ve bununla birlikte üzerinde yapılan değişimler ile model selefine göre doksan kilogram kadar daha hafiflemiş durumda. Ön bölümde adeta markanın imzası haline gelen ızgara grubunu burada net bir şekilde görebiliyoruz. Ve en üst pakette alabileceğiniz L E D farlar da buraya konumlandırılmış durumda. Bu farları Fiesta'dan hatırladığımı söylemem gerekiyor. Yan bölümde yenilikle gelen yeni jantları görebiliyoruz ve otomobili daha sportif göstermiş durumda. Arka bölümde ise tamamen değişimle hani stopların, tamponun ve geri kalan bütün argümanların değiştiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Henüz şu an net bir şekilde detaylarına ulaşamasak da otomobilin boyutlarında da önemli değişimler olmuş durumda. İçeriye geçtiğimizde daha modern bir kokpit bizleri karşılıyor ve burayı kesinlikle Fiesta modelinden hatırladığımı söylemem gerekiyor. En büyük değişim ise hani farklı olarak görebileceğim detaylardan bir tanesi ise dijital gösterge paneli. Dijital gösterge paneli otomobilin içerisini daha teknolojik kılmış diyebilirim. Orta konsolda gördüğünüz gibi Sync üç adında bilgi ve eğlence sistemi yer alıyor. sekiz inç büyüklüğündeki bu ekran dokunmatik özelliğe de sahip. Aşağıya doğru ilerlediğimizde klima kumandaları da aynı şekilde Fiesta modelinden tanıdık geliyor. Peki otomobil hangi motor seçenekleriyle gelecek derseniz eğer, ilk olarak dikkat çekici detaylardan bir tanesi iki nokta beş litrelik hibrit motorun burada öne çıktığını görebiliyoruz. iki yüz yirmi iki beygir güç üreten bir kombine çalışma sistemine sahip. Yani elektrikli motorla birlikte çalıştığında iki yüz yirmi iki beygir güç üretecek bu sistem. Sistemde yer alan on dört nokta dört kilowatt pil kapasitesi ile model tamamen elektrikli olarak elli kilometrelik bir menzile sahip olacak. Yani elli kilometre boyunca deyim yerindeyse bedavaya seyahat etme şansınız var. Plug-in hibrit olarak sunulacak, yani dışarıdan fişle şarj edebilme opsiyonu size sunulacak. Ayrıca normal zaten sürüş sırasında frenle geri kazanım teknolojisi sayesinde Pillerinizi istediğiniz an şarj etme opsiyonu sunulacak size. Bunların yanında benzinli ve dizel motorlar yok mu? Tabii ki var. Önce dizel gamına bakarsak eğer, özellikle Türkiye pazarını ilgilendiren bir detay bu. bir onda beş litrelik ve iki litrelik EcoBlue dizel motor burada yerini alacak. Bu dizel üniteler yeni sekiz ileri otomatik şanzımanla kombine edilecek. Benzinli motor seçeneğinde ise yine bir onda beş litrelik EcoBoost motoru görüyoruz. Burada da ise iki tane güç seçeneği sunacak. Bunlar yüz on sekiz ve yüz kırk yedi beygir gücünde olan iki tane motor. Ford Kuga ile ilgili bahsedeceğimiz detaylar bu şekilde. Bu videoyu izledikten sonra videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi gelin isterseniz Kuga'nın detaylarına daha yakından bakalım.